Ben 18.7.1961 Eskişehir doğumluyum. Okulu orada bitirdikten sonra İstanbul'a taşındık 1972 senesinde. Ondan sonra ben okula gitmedim. Bu çatı ve oluk işlerine başladık bizim akrabalarımızla beraber. 1984 senesine kadar bu işi sürdürdük. 1984 senesinde Cerrahpaşa'da bir semt var. Orada bir iş aldık, çatı işi. Cerrahpaşa'da etnomüzikoloji merkezi vardı. Oranın başkanı bizim akrabamız. Ona uğradık. O dedi ki çatı işini bitirdikten sonra akşam gelin, hem çay içersiniz hem de Asya'dan bir grup geldi Kazakistan'dan. Onu dinlersiniz dedi. Ve tamam dedik. İşimizi bitirdik. Akşam geldik. Bu Kazakistan'dan gelen grubu dinledik. Onlar 5 kişilik bu grup. Sazgen Sazı diye bir grup. Onlar da orada müzede çalıyorlarmış. O zamanlar çıkışları çok zordu. Sovyetler Birliği dağılmamıştı. Onları izlemek yani Türkiye'de büyük bir nimetti bizim için. Onları dinledik o akşam. Ondan sonra arkadaşlar o çaldıkları 5 tane sazı oradaki etnomüzikoloji merkezine hediye ettiler. Oruç Hoca dedi ki bunlar dedi bıraktılar, çok iyi oldu. Çünkü bunları yapan yok. Türkiye'de de yok, dünyada da pek yok. Kendileri bile zor yapıyorlar dedi. Ben dedim ki bunları yapmaya ne olacak? Çok kolay dedim. Ondan sonra 3 gün sonra o çatı işini bıraktık biz. Geldim etnomüzikoloji merkezinde kullanmadıkları bir mutfak bölümü vardı. Orayı tezgah, beton tezgahı yıktım. Sonra kendim ağaç tezgah kurdum. O enstrümanlara bakarak yapmaya başladım. Ve yıllar içinde bunları araştırdıkça başladık. Hemen hemen 94 yılına kadar Etnomüzikoloji Merkezi'nde çalıştık. O zamana kadar 80 civarında enstrüman çıktı ortaya, araştırıp yaptığımız. Sonra Etnomüzikoloji Merkezi kapandı orada Cerrahpaşa'da. Herkes dağıldı. Bu sefer de biz ailemle beraber Sultanahmet'e geldik. Burada bir atölye açtık. Burada başladık çalışmaya. Ondan sonra tekrar araştırmalar devam etti. Ondan sonra kızım konservatuara başladı, çalgı yapım bölümüne. Orasını bitirdi. Bu arada araştırmalar gittikçe gelişti. Etraftan, bütün dünyadan talepler gelmeye başladı müzelerden. Onları araştırırken işte bu kaya resimlerinden, minyatürlerden, eski kitaplarda bir sürü birikimimiz oldu. Şimdi hemen hemen 800 çeşit kadar enstrüman yapıyoruz.
Araştırdıklarımız daha da çok var aslında. Bunlar işte önce o sazlarla başladık. 5 tane yatugan vardı, kılkopuz vardı, asatayak vardı. Ondan sonra dombra vardı. Bunlarla başladık. Şu anda hemen hemen bütün Orta Asya sazlarını yaptık. Şimdi Anadolu'nun sazlarına başladık. Anadolu'da yaşayan halkların, Urartular, Hititler, Sümerler. Bu arada dünyanın çeşitli yerinde müzelere, Amerika'da, Arizona'da, Avrupa'da, İtalya'da, İspanya'da, Almanya'da var, Macaristan'da var. Buranın sazlarını yapıyoruz. Şimdi bu enstrümanları yaparken o araştırdığımız bölgede hangi şeyleri kullanmışlar enstrümanlarda, hangi materyalleri kullanmışlar. Mesela Tuva bölgesine gidiyorsunuz. Orada kullanılan ağaçlar ladin ağacı, çam ağacı ve enstrümanların üstüne taktıkları deriler de geyik derisi. Geyik derisi kullanıyorlar genellikle. Biraz daha aşağı ılıman bölgeye inildiği zaman çöl iklimine bu sefer dut ağacı, elma ağacı, dut ağacı bunlar kullanılıyor. Ama üstüne kaplanan materyal bu sefer değişiyor. Deve derisi, koyun derisi, keçi derisi. Soğuk iklimde geyik derisi ama aşağı indikçe koyun derisi, keçi derisi, deve derisi. Sonra kullandıkları teller, bunları taktıkları teller. Mesela Tuva'da at kuyruğu kullanıyorlar genelde daha çok. Ondan sonra aşağıya Orta Asya bölümüne indikçe sıcak iklimi bu sefer hayvan bağırsakları onlar öne çıkıyor. İpek teller çok öne çıkıyor. Bunlar kullanılıyor. Bu çelik teller, şeyler hemen hemen 120 senelik bir geçmişi var. Pirinç teller. Ama ondan önce hep natürel, ipek, koyun bağırsağından, keçi bağırsağından, hatta bazı yörelerde sincap bağırsağından hep bunları kullanmışlar. Bu enstrümanlar ilgi gittikçe çoğalıyor. Yani başladığım zamanla şimdiyi kıyaslarsak çok arttı. Yani %90 daha da fazlalaştı, gittikçe fazlalaşıyor. Yani telefonlar her gün susmuyor. <laughs> O kadar ilgi var. Bu sesleri duydukça, çünkü insanların içindeki sesler bunlar. Bunların çıkarttığı sesler. Mekanik ses değil. Hepsi natürel sesler. Onun için hiç üzüntüm yok. Kızım da zaten bu konuda araştırmalarını yaptı. Kitaplar yazıyor. En son yazdığı kitap Evliya Çelebi'nin Kayıp Sazları diye. Yani böyle araştırdıkça çıkıyor. Mutluyum daha çok, daha doğrusu. Çoğalıyor gittikçe.
Bu yaptığımız iş kaybolmuş enstrümanlar bütün tarih boyunca. En eski işte model dediğim gibi 14.500 yıl önceden başlıyor bugüne kadar. Ama hep şimdi şu anda okullarda, konservatuarlarda, çalgı yapım bölümlerinde 200 senelik, 150 senelik sazlar yapılıyor. Ondan daha gerisine gidilmiyor. Mesela bir konservatuarda, okulda sergi açtık bu enstrümanlarla. İnanın profesörler, hocalar bile bu ne diye gelip bana soruyor ama kendi konuları onların araştırıp yapmaları gerekiyor. Yani okullarda sergiler açıyoruz, tanıtılsın, bunlar yapılsın diye. İnşallah olur.